Yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün Granny bir oynuyorum. Allah'ım varsa Allah'ım tekrar. Part üç. Bir önceki videoda P U B G yüklenmemişti biliyorsunuz. Brawl Stars oynadım. Onu yanlışlıkla sadece Minecraft oyunu yapmışım.
La ilahe illallah Muhammed ya Resulallah.
O yüzden özür dilerim. Ve şimdi çekeceğim demişim. Ama bir gün, iki gün ya da üç gün sonra çekeceğim. Yani anlayış gösterirseniz çok iyi olur. Eğer ki bitireceğim, bitireceğim dersem bu video bir saat olur. Ama bir bakacağım. Şu Granny peşimden ayrılmazsa yapamayız. Şu Granny'i bir gün bitireceğim ama ne zaman bilmiyorum. Ama kalk sen de ya, bu kalkana kadar.
Semiallahu limen hamide Rabbena lekel hamd.
Ya hadi burada yazı var. Ya onu aç. Kapattık. Ha, kar bakteriyi bulduk arkadaşlar. Sesi birazcık açıyorum. Birazcık. Aha.
<clears throat>
Buraya geldim. O bir gelsin arkadaşlar. Gittiğinde kar bakteriyi yerleştirmeye gideceğim.
You want to play hide and seek?
Bakın hatta şöyle bir şey yapacağım. Bir gelsin, hızına bakın. Yıkma yıkma. Tırnağına da yine protesto yaptır artık ya. Şunun ellerine bak. Kendi kadar. Oradan bir ses mi geldi? Aynen. Ya hadi ya. Abi bir kusma artık ya. Şu an yanlışlıkla o kalk butonuna bir kere basarsan dünyanın sonu gelir. Neredeyse. Ya hadi git git. Ay, titreme efekti geldi bana, şakaydı. Ya bunu ne yapıyorsun sen ya? Hadi hadi hadi. Lan git git. Ya bu gidene kadar video biter ya. Heh, gitti. Biraz gitmesini.
Burada bir tane yer var mı? Cotton play. Tamam.
Korkma dur.
Hemen saklan. Arkadaşlar süt bu.
Buraya kucağında bebeğimizle döneceğiz.
Neyse yemek yiyerek devam edeceğim.
Esme.
Hmm. Girdim görmedi. Görmedim ben. Hı. Tamam.
Ben sana verdiğim sözü tutamam. Sen bebeğini yaşatamam. Ben seni koruyamam. Haklısın.
Hmm. Mutlana kadar.
Sen yirmi yıl önce kaybeden o küçük kızın uğruna sıkıştın.
Hı hı. Of.
En iyi oyuncunu kendi kızın sanarsın.
Baba. Bitti arkadaşlar yemem. <laughs>
Where are you?
Hay anasını satayım ya.
O yüzden aklını biraz bulandır. Şu tüfeği de.
Benim aklım yerinde. Şerif abi. Bana deli muamelesi yapma.
Ben sana deli muamelesi yapmıyorum da. Sen de iyi değilsin. Her anasının oğlunu kızın sanarsın resmen.
Kim o zaman anası? Küçücük kurtun adam. Ben değilim de kim anası?
Neredeydi? Kar bakteri alıp en alta ineceğim. Ama en altta doğmamıştır inşallah.
Söyle bak Şerif abi.
Diyemem Esme.
Gazolin oradaysa çok güzel.
Söz verdim.
Burada yine bir şey yok, belliydi.
Esme.
Gazolini alacağım ama.
Madem iz bulmuş. O sorun.
Esme değil misin?
Aha.
Ama bana yalan değilsin.
Bunu da attık. Yıktık döktük her, her şeyi.
Yok bir şey. Suya ilaç koydum, yok bir şey. Hiç
Do you want to play hide and seek?
Lan çık çık. Ulan. Bundan alıyorum. Bunu buraya atıyorum. Bunu alıyorum. Ve arabaya biniyorum. O gittiğinde shotgun'ın ilk parçasını yerleştireceğiz.
I see you.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada da var yedi. Tam fırtına cenabeti. Bir tarafta on üç uğursuz, diğer tarafta tek koçer yiğidi.
Tamam, burada da bir şey yok. Yavaş yavaş üstü çıkalım. Kimse görmeden. Yok mu?
Geç direksiyona, geri bas hemen.
Yıktık döktük her şeyi ya. Altımda bir şey yok.
Çok mu ağrınıza gitti lan?
Unutmuşum iyice. Düşme.
Kendi sürüsünü
Düşmedi.
Ola!
Magnetik gelmiyor bende.
İtlerini mi sandın sen bize? Haydi görelim bakalım onu.
Kuşta ne var?
Benim halalım. Bir şiir mi bu?
Bu var.
Aha bu da
Burada sanki çok şey olmuş. Ya sanki bir şey var yani. Kafa parçası. Buraya fazla gerek yok da yine yaparım.
Niye çıktın?
Nereden geldin buraya? Korkudan altında bir şey yok. O neydi ya?
Ses, ses bile geldi ya. Ama burada da olmanın yüzde bir ihtimal. Ben bu belayı başıma niye aldım ya? Boşa bela.
Do you want to play hide and seek?
Dosta düşman, düşmana dost. Hop. Hmm.
I see you.
Ya git git. Tamam, seni koyarım. Burada bir şey var mı? Aha. Buradan gelme ihtimalinin karşıdaki görmedim. Görmedi. Yeter yeter. Yeter. Şuradan bir kurtulam da. Önce şu kitabı yerleştireceğim. Oradan çıkıp buraya geleceğim. Buradan onu yerleştireceğim. İşte onu bulacağım. Onu bulacağım. Onu bunu bulacağım. Özellikle daha Karke'yi bulacağım. Karke de mutfaktadır ya. Tek amacım benim şu anda üste çıkmak.
Facebook'tan aradım. Geldiler.
Şimdi Gökhan, ya kaçarsın ya da polise şikayet ediyorum. Derim ki Şerif vurdun adamlar vurdu. Onlar
<laughs> Uhu! Uy, uşağım neredesin? Neredesin? Aman. Oh. Ben ne yaptım? Hı, gittim. Korktum ya. Edit derken size izletirim. Nereden ödümün koptuğunu.
Niko, sireni kapatabilirsin.
Kapatıyorum.
Tamam, shotgun'ı alırım.
Nasıl? Niko muydu o? Polis yok mu?
Deyip de kapatırım.
Ulan ya. Sağ olasın Niko kardeşim. Sağ ol. Lafı bile olmaz Oruç biraderim. Ulan ya.
I see you.
Senin aklını Bu Niko kardeş kimdir da? Ben bir şey anlamadım. Anlatın bana. Taktım kafayı. Peki Oruç Fırtına. Biz Eleni'yi satan ebeyi aramaya giderken Fırtınalar niye yolumuzu kesti acaba? Benimle bir alakası yok. Benim işim değil. O kadarını anladık. Neticede kurtardınız bizi. Eyvallah. Şeref Fırtına'nın işi bu. Onu da anladık. Lakin Eleni'yi satan ebeyi bulmamızı niye istemiyor amcan acaba? Biz şu. Eleni'yi satan ebeyi bulalım da. Gerisini anlarız. Ah amca. Adil. Öyle mi?
Do you want to play hide and seek?
Tükürme tükürme. Yok. Ben burada yokum.
Ben de seni seviyorum dedim.
Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Bu karıyla hiç uğraşılmaz vallahi. Hatta yakalanarak da bitirelim. Nereye gidiyor? Kaç. Edeceğim. Ben bu sırada videoyu kapatmam ve bitirmem. Gel gel gel. Hmm. Birazcık hızlı. Biraz evde tur attıracağım ona. Uhu. Lan. Uy. Uy sen. Cililililili. Aynen takımlarını kırayım. Uy!
Bunlar günde iki tane miydi? Bir tane. Ne?
Dur dede şu an kaçıyorum.
Ne yazmış burada bak.
Yes. Neyse arkadaşlar, bye'sın. Evet arkadaşlar, bir eğlenceli videonun daha sonuna geldik. Sizin için eğlenceli, benim için korkunç. Bence orayı CapCut'ta edit, ya CapCut diyorum hala, editlemeyeceğim. Neyse hadi gör. Kapanırsan çok güzel olur. Babi oyun.